D H Plus'tan herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Tunahan.
New Game Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arada bir bayram tatilimiz vardı. Özel bir bölüm vardı zaten bayram haftasında.
Evet.
Dün akşam da hemen buradan başlamak istiyorum. Milli takımımızın maçı vardı. Kimle?
E, Çekya.
Gürcistan diyecektim bir an. Takımını unuttum. Çekya.
Gürcistan Portekiz'le maç yaptı.
<laughs> Gürcistan aynen. Onlar da muazzam oynadılar. Gürcistan'ı buradan tebrik ediyorum. Ee, kardeş ülke sınıfından Gürcistan bilmiyorum, çok yakın. Vizesiz giriliyor, onu biliyorum.
O, ya en azından öyle hani
<laughs> Aynen. Ama milli takımımızda bazı sorunlar vardı. Sokrates kanalına çevirelim.
bir anda değil mi? Ya şimdi ya baktığın zaman bizde eksik olan enganj rolü.
<laughs> Abi sahte dokuz. <laughs>
Tabii altı numarada falan.
Evet. Ya şimdi bu False Nine'a bakıyorsun zaten. E, seksenlerde bu falan.
Abi bir kere Allegri falan, neyse biz o konuyu, selam olsun bu arada, severek izliyoruz.
<laughs> Evet, buradan milli takımımıza e, tebrik ediyoruz. Sokrates'e. Aynen.
<laughs> Milli takım.
Gel.
Hem milli takım hem Sokrates'i severek takip ediyoruz. Böyle yaparak elimi senin ekranına sokayım böyle bilerek.
Aynen. <laughs> Sokrates'i gerçekten e, Türkiye'de böyle keyifle, e, imrenerek, özenle izlediğim kanallardan, nadir kanallardan bir tanesi.
Hata değil, bilinçli yapıyorum evet. Benim de aynı şekilde.
E, kendileri hem evet, <laughs> kendilerini tebrik ediyoruz.
Biz de öyle olalım inşallah bir gün diyelim.
Milli takımımızı da tebrik ediyoruz. Avusturya zor bir maç olacak ama umarız e, devam ederiz. Şimdi o zaman hemen haftanın oyun gündemiyle başlayalım. Tabii iki hafta <laughs> Anı transfer haberi versem.
Evet, müthiş bir konu geçişi değil mi bir anda?
<laughs>
Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan bir anda böyle şey, F C ama F C yirmi dörtten bağlayabiliriz diyeceğim de onu sonraki haberlere alalım.
Sonra evet, sonra konuşacağız. İlk haberimiz, ilk haberimiz biraz daha böyle beleş haber.
En azından konuyu bağlamış olalım.
Ee, Amazon biliyorsunuz her her hafta her ay ücretsiz oyunlar veriyor ama bayağıdır konuşulmuyordu.
Evet, veriyor.
Ama özellikle bu Temmuz ayında işte onların Prime Day haftası, Prime Week oluyor zaten artık.
Hı hı.
Bu indirim döneminde daha fazla oyun veriyor. Şimdi Haziran'ın sonu itibariyle de kaça kadar bakıyorum? on bir Temmuz'a kadar, bu tabii sonrasında devam edecek. on beş tane oyunu ücretsiz olarak veriyor Amazon Prime. Ön- Hangi oyunlar?
Ama hangi oyunlar? Yani gerçekten heyecanlanacağımız oyunlar mı?
Evet.
Bir bakalım istersen.
Bakalım. E, D C ekrana verelim bunu.
Ekrana vereyim mi bunu? <laughs> Tamam.
<laughs> Ekrana verir miyiz bunu?
Bence verebiliriz yani, bir bakayım.
Bakın. <laughs>
Kurguda bakacağız arkadaşlar.
Kurguda bakacağız. Şimdi <laughs> Deceive diye okunuyor sanırım.
Vermişimdir büyük ihtimal.
Deceive Incorporated diye.
Deceiving.
E, Tearstone var. Invisible Hand var. Call of Juarez var.
Ya Call of Juarez, ondan sonra Call of Juarez Bound in Blood daha sonra üç Temmuz'a gelecek.
Burada evet.
Biraz sırayı atladım ama bunlar böyle ilgimi çekenler.
Aynen.
Onun dışında bakıyorum
Solstice diye okunuyor galiba.
KOTOR iki var. Hani belki o ilgi çekebilir.
KOTOR iki var evet.
Bir de işte Teenage Mutant Ninja Turtles, Piranha Action şeklinde.
<laughs> Bir de e, bence eskilerden keyifli oyunlardan birisi Hitman Absolution var.
Evet, Hitman Absolution, onu atladım burada.
Ee, tabii burada şunu hemen yanlarını zaten listeyi Tunahan direkt koyduysa yanlarında platformlar göreceksiniz.
Koydum.
<laughs> O platformlar nereden aldığınız, yani bir kod alıyorsunuz, Amazon'a giriyorsunuz. Tabii ki bu oyunları almak için
Ki bazı platformlarda da mesela atıyorum Epic Games'inizi bir kere bağladıysanız direkt kütüphanenize ekliyor ama G O G'da ise mesela kod veriyor. Siz o kodu G O G'a girip işte redeem kod kısmına basıyorsunuz.
aynen.
Oradan aktif ederek kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz gibi gibi.
En ön, en önemli gereklilik de şu, Prime üyesi olmanız gerekiyor Amazon'da ki zaten hala ucuz.
Tabii.
Yani ne, ne olursa olsun hala ucuz bir üyelik.
Evet.
E, işte Epic Games Store var, G O G var, Amazon Games App var. Bu, bunları direkt indiriyorsunuz gibi oluyor ama Epic Games olması güzel.
Sen G O G mi diyorsun?
Tamamen kal.
Ben yıllardır alışmışım. G O G diyorum.
G O G. <laughs> Ya ben G O G diye kaldı ben. Ben benim mesela küçükken de hep işte Knight muhabbeti var.
Tabii.
Knight'tı benim için o.
Aa.
Mesela Char derlerdi. Ben Char ne olduğunu yıllarca anlamadım.
Ya ben Forza Horizon, Battlefield, Cancel, Options.
Wow. Benim böyle <laughs> benim böyle bir tane var. Ee, biliyorsundur sen de büyük ihtimalle. İzleyicilerimiz de yaşı böyle doksanlı doğumlar biliyordur.
Nedir acaba? Yaşı doksan olanlar falan.
Yaşı doksanlı. <laughs> ee, Bita Fight.
Bita Fight, evet.
Ya o mesela ben vampir.
Kurt muydum, vampir mi falan?
<laughs> Ama o dönem hoşlandığım bir kız vardı.
Ben hatırlamıyorum ne olduğumu bile.
O kurt diye gıcıklığına vampirdim.
Ha, onu ısırmak için falan.
Ee, aa pardon. Pardon ben kurttum, o vampirdi. Çünkü o dönem şeyden etkilenmişti o da.
Bak ben o kadar hatırlamıyorum ki.
Ee, bu Wattpad hikayeleri oluyor ya işte Twilight'tan daha önce bu Bita Fight aslında ama e, o dönemde yine vardı bu tarz vampir hikayeleri falan.
Hmm.
Ondan etkilenmişti.
Twilight deyince de benim şirketteki ilk zamanlarıma gittim. Ne alaka diyecektim. Böyle ilk çıktığım videoda birisi şey demişti. Edward Cullen'a benziyor. Vampirimsi bir havası var falan diye böyle.
Çok beyazsın ya ondan.
Bir de o gün mor giyinmiştim.
Oo.
Yine bu stüdyodaydık. Hakikaten çok vampir gözüküyordum. Neyse konuyu dağıtmayalım.
Geçmişi de şöyle bir Bita Fight'le yad ettik.
Yani biz bayağı şu an şey gibi olduk.
<laughs>
Böyle futbol programı olup da hiç futbol konuşulmayan program gibi.
Aynen.
Sürekli konuyu dağıtıyoruz ama bundan hoşlanıyorsanız bunu da söyleyeyim.
<laughs> Ama biliyorsun.
Böyle daha çok geyik de yapabiliriz.
Aynen.
Yoksa daha ciddi ciddi haberleri verin bize diyorsanız çok böyle e, İstanbul'da yaşanan bir gelişme falan gibi <laughs> çok ciddi de anlatabiliriz.
Verip geçebiliriz. Evet. Aynen. Ama mesela şeyi de söyleyebiliriz biliyorsun, yalan değil. İşte e, Koz Yatağı'nın en çok izlenen futbol programı desek kimse sorun çıkamaz. Koz Yatağı'nın <laughs> aynen o da.
Ya da en çok izlenen New Game Plus programı. <laughs>
Dünyanın en çok izlenen New Game Plus programı.
Evet.
Değil mi? Bunu söyleyebiliriz. E, tabii bu oyunların hepsi şu anda erişimde değil. yirmi beş Haziran var, yirmi yedi Haziran var, üç Temmuz, on bir Temmuz.
Ben burada görüntüyü tekrar koydum ekrana.
Aynen. E, bu hani tarihlerde erişime açılacaklar. Bir süre açık kalacaklar. O sırada gidip al- alabilirsiniz oyunları. E, bunu da belirtmiş olalım.
Ve tamamen sizin oluyor. Yani o tarihler içerisinde eklerseniz ömürlük.
Aynen. Tamamen sizin oluyor. E, oyunların hepsi eski ama yine de bence denenebilecek güzel, e, keyifli yapımlar var. Buradan da hemen o zaman bir sonraki konumuza geçiyoruz.
Geçelim, acaba hangisi?
E, F C yirmi dört.
Evet.
E, nasıl F C yirmi dört'ler değil mi? <laughs>
Geçenlerde ilk defa oynadım biliyor musun? Euro iki bin yirmi dört güncellemesi gelince PlayStation'da da P S Plus'a eklenmişti.
Ciddi misin?
Dedim bir oynayayım, aldım Türkiye'ye. Euro iki bin yirmi dördü kazandım.
E, süper. Darısı bir...
Hatta çok zorlayıcı bir Türkiye ile kazandım.
Ay, Türkiye ile mi kazandın?
Çok zorlayıcı bir eleme turlarından geçtim. Fransa'yı yendim, İngiltere'yi yendim falan. Finalde de İsviçre denk geldi.
Aa, bu arada
Onlar Portekiz'i yendiler de geldiler karşıma.
hmm.
İsviçre'yi de finalde yendim. Arda Güler gol kralı oldu. on veya on bir golle.
Süper. Çok. Bu arada Fransa-İngiltere eşleşmesi az kalsın bizim de bulaştığımız bir şey olacaktı yani.
Evet. Çok ilginç bir turnuva oldu ama onu da ayrı bir program <laughs> belki yaparız.
Evet.
Turnuva özel şeklinde.
<laughs> Ya olabilir bu arada. Ee, bu arada F C yirmi dört haberini de verelim. Game Pass'e eklendi.
Evet.
Ee, Game Pass'i olanlar şu andan itibaren oynayabilirler.
Ya bu aslında neyin habercisi? <laughs> Çok yakın zamanda F C yirmi beşin duyurulacağının habercisi.
yirmi beş duyurulacak. Aynen öyle.
Çünkü oyunun artık ömrü bitmeye yakın olduğu zaman kaç yıldır hep yapıyorlar bunu. Game Pass kütüphanesine ekleniyor. Bu sene P S Plus'a da geldi.
Ben bu arada şeyi bekliyordum ya. Ee, bu nedir onun adı? E üç dönemi dediğimiz artık Summer Game Fest geçen haftalarda konuştuk. Orada en azından bir tease falan tease edilmesini bekliyordum yani.
Evet yani bakıyorum tarih olarak da aslında Temmuz'a geliyoruz.
Baktığında Eylül'de çıkıyor. Evet.
Eylül'de çıkıyor. Herhalde Temmuz Ağustos gibi yani bir, bir buçuk ay içinde bence duyururlar, bir şeyler yaparlar.
Olabilir. Ya Gamescom'da net bir oynanış falan, o Gamescom net görürüz. Ama artık Electronic Arts da kendi etkinliklerini yapmaya başladı yani. Belki oradan e, onlar saklamış olabilirler.
E tabi orada da olabilir. Ki gelecek şeyler aşağı yukarı belli. Birkaç yeni skill hareketi. İşte Hypermotion üçüncü versiyona geçirdik. İşte bilmem kaç animasyon ekledik falan diyecekler.
Yapmasalar ya. <laughs> Sen de burada böyle şey göt olsan diye <laughs> söylüyorum.
Yapmadık falan. İnşallah yapmasınlar da ya <laughs> niye yapmasınlar? Yapsınlar.
<laughs>
Ya kariyer modunu düzeltin lütfen.
Niye lan, kariyer modu iyiydi son şeyde.
Ya bozuk aslında, tam olarak iyi çalışmıyor.
Ama biliyorsun önce bozuyorlar sonra geri yapıyorlar.
Yok, F U T ondan ana odağı olduğu için diğer e, çevrim dışı modlar üvey evlat şu an.
Evet tabii. En iyi FIFA benim için iki bin altı.
Benim için de iki bin yedi. sıfır yedi daha doğrusu.
Hmm. Tabii sıfır altı benim dediğimde. Ee, sıfır yedi benim çok sevmediğim yapım. sıfır sekizi daha çok sevmiştim.
Ben de sıfır sekize biraz soğum ama sıfır altı ile birlikte zaten işte kariyer modu da değişmişti.
Allah Allah. Değiştirmişlerdi. Aynen.
Ki o dönemki kariyer modundaki bazı özellikler şu an yeni özellik diye getiriliyor. İşte maçın ortasındayken simülasyondan oyuna dahil olmadır, işte ne bileyim arada böyle muhabirlerin sana soru sorması vesaire, çok güzel özellikleri vardı.
Şey var mı F C'de? Ben artık sadece sezon oynuyorum.
Hı hı.
Bu işte foot sezon değil. Hani normal giriyorsun ya online sezon.
Hı hı.
Onu oynuyorum sadece. Ee, önceden mesela iki bin altı döneminde challenge'lar vardı. Sen iki sıfır yeniliyorsun. Dakika seksen. Maçı çevir.
Senaryolar modu var. Hani bu Santra modunda biliyorsun işte kurallı maçlar, kuralsız maçlar, işte topun hızlandığı falan modlar var.
Var mı hala?
Orada öyle senaryolar vardı diye hatırlıyorum ama dediğim gibi hiç kurcalamadım F C yirmi dört.
Hmm. Anladım.
Yani sadece Euro iki bin yirmi dörtte oynadım, o kadar.
Ben eskiden eskiden ben bu senaryolar kısmını çok oynardım. Çünkü işte şey yapıyorsun. beş sıfır yeniliyorsun. ikinci yarı başladı. Çevir maçı falan.
He.
Bunlar güzel oluyordu. Ee, o zaman ya bu arada hani Euro iki bin yirmi dört olayı da var şu anda. Bir hepimiz futbol aşığıyız tekrardan.
Tabii.
Ülkemiz de ilerliyor bir şekilde. <laughs> Yani çok iyi ilerleyemese de bir şekilde gidiyor. Ee, ama tabii hakkını vermek lazım. Milli takımı eleştirmiş olmak istemiyorum durduk yerde. Güzel gidiyoruz. Onun hype'ıyla bence oynanabilir.
Ya şöyle zaten turnuvalarda başarılı olan takımlar genelde ekes tökez giden takımlar. Yani Euro iki bin dört hatırlayanlar vardır.
Ya bir de tabii.
Yunanistan savunma yapa yapa kupayı aldı. Yani Euro iki bin on altıda Portekiz de söyle sürekli yani sırtını yasla yaslaya maçları berabere uzatmalara, penaltılara götüre götüre bir şekilde ekes tökez Eder'in golüyle uzatmalarda kupayı aldı.
Ya iki bin sekiz bizim sanki çok mu? <laughs> Aynen. Hırvatistan'da biliyorsun iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda aynı şekilde finale kadar gitti.
Yani o yüzden hani müthiş oynayan takımlar bazen bir hatadan elenebiliyor. Ekes tökez olsun ama bir şekilde bir sıfır olsun bizim olsun ilerleyelim.
Bir de zaten bizim kültürümüzde var. Hem basket takımı için voleybolda da son böyle beş altı aydır rahatladık. Çok iyiyiz. Ondan önce de voleybolda şeyiz.
Voleybolda o bir dönem hani bütün kupaları kazandığımız dönemde biz bu işin artık Real Madrid'i veya işte olimpiyatlarda Amerika gibi falandık.
Aha. Tabii canım. Ya son beş altı ayım, son beş altı ayımız öyle. Onun öncesinde de böyle sonlardan tekrardan bir yukarıya çıkışımız falan var.
E tabii.
Fut, şey, basketbol takımı zaten hani biliyorsun turnuvaları böyle son saniyelerle geldik. Futbol takımımız da öyle.
Ya şimdi birçok alanda artık yavaş yavaş bence profesyonelliğin ne olduğunu da öğrenmeye başlıyoruz.
Biz böyle bir ülkeyiz yani. Yapacak bir şey yok. Evet.
Mesela başka alanları da takip ettiğimde mesela teniste de var yeni sporcularımız böyle ana tablolara gelen. Şimdi Roland Garros'ta galiba Zeynep Sönmez işte Önümüzdeki maçını kazanırsa ana tabloya girecekti falan.
Aynen.
Hani bireyselde de takım sporlarında da bayağı bir spor konuşuyoruz şu an.
Aynen.
Hani güzel gelişmeler yaşıyoruz.
<laughs>
Umarım daha da fazlasını görürüz ülkecek.
Şimdi olimpiyatlar da başlayacak. Olimpiyatlarda tüm e, sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Evet, Paris iki bin yirmi dört
<laughs> Biz de spor programı.
dileyelim şimdiden.
Sokrates duy bizi.
O zaman bir sonraki oyun haberine geçelim.
<laughs> Yani oyun haberine geçelim. Sony PlayStation üç oyunlarını PlayStation beşte oynanabilir hale getirmek için bir çözüm üzerinde çalışıyor olabilir. Bence buradaki en üzücü kısım olabilir kısmı.
Olabilir. Ya
Şimdi biliyorsunuz PlayStation üç oyunları farklı bir e, evet, <laughs> mimari sebebiyle diğer platformlarda oynanamıyor.
Cell mimarisi.
Çoğu zaten en baştan remastered remake durumuna girdiler.
Zaten remastered furyasını başlatan da bu oldu bir noktada diyebiliriz.
Evet.
Yani yapılan oyunlar yok muydu? Vardı ama mesela atıyorum Microsoft tarafında Xbox yıllardır hep x seksen altı mimarisi üzerine çalıştırıldığı için siz Xbox üç yüz altmışta aldığınız bir oyunu Xbox Series X'te de oynayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Orada çıkan mesela bir ilk Red Dead Redemption'ı yeni konsolda da oynayabiliyorsun. Geriye uyumluluk var. Ama Cell mimarisi öyle bir şeydi ki o dönem oyun yapımcıları da hep ya buraya oyunu adapte etmek çok zor diye yakınıyorlardı.
Evet.
Haliyle o oyunlar PlayStation dörtte doğal olarak native çalışamıyordu.
Evet.
O yüzden remastered sürümleri, ona uyumlu bir sürümlerinin yapılması gerekiyordu. Hatta şey vardı o dönem, PlayStation üç çıktığında da PlayStation iki oyunlarını da oynatabilmek için bazı Japonya'da çıkan F kasa PlayStation üçlerin içinde ikinin de donanımı olduğu söyleniyordu. Hani emülatörü onu oynatabilsin diye.
Hı.
Gerçekten hani Sony bir şeyler denedi. Belki tuttursa çok başka bir şey olabilirdi ama
Ya donanım donanımsal açıdan bence PlayStation e, konsol arası en kötüsü üç. Yani donanımsal açıdan çünkü yani sıkıntı.
evet. Daha sonra mimari açıdan baktığınız hani grafik sıçraması vesaire olarak çok yüksekti ama
Yani işte donanımsal değil mi? Mimari açıdan. Hem geliştiricileri zorladı, sonrasında işte oyunların yeni nesile gelmesi için işte bu geri uyumluluk olması açısından orada da çok zorladı.
evet. Tabii.
Hiçbir oyun gelemiyor yani. Bir sıkıntı. O yüzden PlayStation üç oyunlarının gelmesi güzel olur. Çok güzel oyunlar var orada.
Tabii.
Ee, özellikle şöyle Killzone'u bir çok fena, çok güzel olur.
Of. Ama bir de şey olacak bir yandan da remastered yapılan oyunların da PlayStation üç versiyonları da gelebilecek o zaman. Orada bir çöplük gibi olabilir.
Ya bence orada hep ben şeyi düşündüm. Yani yapsalar yapılır mı bu arada? Yapılmaz değil. Bir ver bir stüdyoya. Şey gibi Nixxes'di galiba şey yapanlar. Bu P C portlarını yapanlar. Onun gibi ver bir stüdyoya. Sabah akşam kalsın, remastered yapsın hepsini. Satılır mı? Satılır. Şimdi Uncharted'lar zaten geldi bir şekilde.
Yo, remastered yapması okey. O yapılıyor da.
Ha, remastered de, de, yanlış söyledim. Remastered değil. Bir şekilde uyumlu hale getirsinler.
Hı.
Aynı versiyonu oynayalım PlayStation beşte, işte dörtte de aynı şekilde. E, ama orada artık şeye biraz bence yattılar ya. Biz bunu remastered ayağında satarız. Çünkü Uncharted serisi remastered oldu.
Biraz da öyle oldu.
Ondan sonra Last of Us oldu.
Gerçi o gene iyi oldu. Mesela Türkçe dublaj eklendi ilk üç oyuna falan.
Ha, tabii orada yenilikler vardı aynen.
Öyle güzellikler vardı.
Ya mesela ben şey ya PlayStation iki tarafından biraz kızıyorum. Hani hala işte God of War'u mesela emüle ederek, çok komik bak bu. Emüle ederek artık bazı sorunlar var ama iki yıl öncesinde çok net yapılıyordu. Xbox Series S veya X'te God of War'u God of War ikiyi emüle ederek oynatabiliyordun Xbox'ta.
Ki donanım gücü olarak da yetiyor artık bu cihazlar. Ya da acaba bu özellikleri P S beş Pro'nun pazarlamasına mı saklıyorlar, ne yapıyorlar?
E tabii canım yetiyor yani.
Çünkü P S Plus klasik kataloğunu falan daha önce de konuştuk.
Yani
Oralarda olması gereken oyunlar bunlar.
evet, klasik katalog rezalet durumda zaten.
Oynayabiliyor olmamız lazım.
Ben de şöyle diyorum. Acaba bu klasik kataloğunun bu işte PlayStation iki oyunlarını, PlayStation üç oyunlarını da E, hatta dördü de dahil edebiliriz. Yeni nesil bir el konsolu. Çünkü biliyorsun konuşuluyor PlayStation yeni bir konsol üzerinde, el konsolu üzerinde çalıştı.
Hı.
Oraya dahil edecekler de o yüzden oradaki reklamı oraya mı ayırdılar o diye düşünmüyor değilim.
Belki de. Ama onu da çıkınca göreceğiz artık.
Ya bu şu anda bir çözüm üzerinde çalışılıyor ama söylenti bir haber zaten.
Dedikodu.
Ee, ya olursa güzel olur. PlayStation üç kütüphanesinde gerçekten Killzone başta olmak üzere çok, yani tekrardan oynamak istediğim çok fazla oyun var.
Tabii canım.
Ee, umarız e, gelir diyelim. Sıradaki haberimizde Sony V R yatırımlarını azaltıyor. Şu anda sadece iki oyun geliştiriliyor. Bu arada arada bir haber daha varmış. Ara, kaynamış Elden Ring'le ilgili, onu konuşacağız.
Onu konuşacağız, evet.
<laughs> ee, şimdi bu V R tarafını zaten konuşmuştuk. Çok uzatmaya gerek yok. P C adaptörü geliyor Ağustos'ta. altmış dolarlık bir fiyatı var. Yani oyun, şey, V R ikiyi bilgisayarda da oynayabileceksiniz.
Ama bazı özelliklerini kullanamayacaksınız ki bu da aslında V R iki V R iki yapan özellikler.
Ee, en güzel özellik. Evet, maalesef.
Görüntü vermesini sadece kullanacaksınız yani gibi bir şey.
<laughs> Aynen. Ya bu aslında şu. Bence V R iki çok gereksizdi. V R bir evet denediler. O dönemde bu konuda bir heyecan vardı. Ee, ama V R iki yani bence çok gereksizdi.
Ya pazarlanabilecek bir şey değil şu an. Hani oyun dünyasının ihtiyaç duyduğu bir şey yok orada.
Evet ya bir de şöyle bir sorun var. Mesela atıyorum bir el konsolu çıkar mesela. O da sonuçta bir yeni bir cihaz anlamına geliyor Sony için. Ama eski oyunlarını veya yeni çıkan oyunları biraz daha üzerinde uğraşarak optimizasyonla, optimize ederek e, bu el konsoluna getirebilirsin. Ama V R için mecburen özel oyun yapman gerekiyor.
E tabi.
Sen bir oyunu V R'a adapte edemezsin. Edersin de güzel olmaz. Sony kalitesinde olmaz. O yüzden bu kadar bir yükün altına girmenin mantığı yoktu ki e, popüler bir cihaz olmadığını da biliyoruz V R cihazlarının genel olarak. Çok anlamsızdı. Biz sen ilk çıktığında işte videosunu da çektik, biraz kurcaladık da ettik de. Ondan sonra mesela ben hiç kullandım mı valla bir kere iki kere belki girmişimdir.
Ya bir de bu işler hani arz talep meselesi. Konsola bir talep var.
Hı hı.
E, bu konsol belli bir milyon adedinde satıyor. E, o zaman senin potansiyel müşteri sayın da belli oluyor.
Evet.
Ona göre bir bütçeyle oyun geliştirebiliyorsun. Ama V R gözlük konsolun kendisi kadar satmadığı için, hatta belki onda biri kadar bile satmadığı için hiçbir zaman oraya büyük çaplı projeler geliştiremiyorsun. Hani P C'de bile hani bir Half-Life Alyx'i kenara attığımızda böyle çok büyük örnekler sayamıyoruz doğru düzgün.
Tabii.
Büyük yapımlar yapılamıyor o yüzden.
Aynen.
Yaygınlaşmasını beklesen bile senin klavye mouse'la veya gamepad'le oynadığın rahatlık yok. Aynı aksiyonu aynı hızda veremiyorsun. E, engelleyici kontrol sıkıntıları da var. Öyle olunca bir yere kadar gidebiliyor hep.
Ya V R'da direkt e, işin temelinde yani özünde bir şöyle bir sorun var. Oyun oynamak nedir abi? Yorgunluk atmak için, kafa dağıtmak için bir şey yani bir boş vaktinde yaptığım bir şey.
Evet.
Şimdi V R'la oyun, oyun, oyun oynamak yorucu bir şey.
E tabii. Kaldı ki daha konu oraya gelmeden bazı oyunlar da aslında yorucu.
Es.
Rekabetçi oyunlara girersen, mücadeleci modlarda oynayayım dersen o da sürekli bir odak ve efor sarf etmen gereken bir şey.
Tabii canım.
Yani öyle chill takılayım da rahat rahat oynayayım diyemiyorsun o oyunları.
Ya ama mesela atıyorum God of War oynayacaksın.
Heh.
Tamam, yeni çıkmış oyun. İşten çıktın, eve gidince God of War oynayabilirsin. Yorgun bir gündü senin için.
Oynarsın.
God of War'la stresini atarsın, dinlenirsin.
Tabii canım, seni dünyadan koparır.
Aynen ama atıyorum işte Horizon'ın bu e, oyun ismini unuttum. E, şey olan, V R için olanı.
V R için olan versiyonu
Mesela onu oynayacağını düşün. İşten çıktın, yorgunsun, eve gidip onu oynayabilir misin?
yok, oynayamaz.
Oynayamazsın. E ne oldu?
Daha çok yoruluyorsun.
Haftalık haftalık oyun süren bir aylı düşmüş oluyor.
E, bu yüzden hani tutmayacağı belliydi. E, zaten yavaştan onlar da çekiliyorlar gibi.
Bu arada bu bizim de mesleki deformasyonumuz. Yani mesai boyunca sürekli bilgisayar başında işlerle uğraşıp oyunlarla uğraşınca bir de eve gidince bazen oyun oynayası gelmiyor insanın.
Evet.
Bu da böyle tatlı telaşları e, oyun editörleri.
Evet, maalesef öyle. O zaman <laughs> o zaman sıradaki haberimize geçelim. Oyun oynama isteği üzerine konuşmak istiyorum biraz.
Geçelim. E, oyun oynama isteğimizi elimizden alan bir haber üzerine galiba.
<laughs> Yok, ben tam olarak öyle görmüyorum. Şimdi bildiğiniz gibi bayram <clears throat> haftasında e, Elden Ring'in yeni D L C'si Shadow of the Erdtree çıktı. Ve Miyazaki önderliğinde From Software gerçekten şey demiş. Hani siz Elden Ring'i açık dünya yaptık diye atıyorum zorlandığınız boss'a beş yüz level mı girdiniz?
Heh.
Alın size zorluk demiş. Oyunda aslında şey, sıfırdan başlamıyorsun bu e, şeye gir, D L C'ye girmek için.
Ama New Game Plus, yani programın adıyla ya da müsemma, yine eski bir Türkçe kelime kullanayım.
<laughs> Aynen.
New Game Plus modunda bu D L C'ye girersen,
Ya bu arada şöyle anladım demek istedin ama sen biraz uzak olduğun için fa- <laughs> Ya şöyle, New Game Plus'la oynamak istersen oynayamıyorsun.
ben sana konuyu pasladım çünkü böyle dedikodular duydum.
Çünkü oyunda bir boss'u öldürmen gerekiyor.
Evet. Ya şöyle, zaten çok zor olan bir D L C modu.
Evet.
Daha yüksek zorluk modunda oyuna başlayıp da girersen ekstra ekstra zorlayacağı için birçok kişi diyor ki New Game Plus modunda girmeyin mümkünse.
Aynen. Evet.
Ana oyunda işte o gereken boss'u öldürün, ondan sonra girin.
Zaten New Game Plus'ın şöyle de bir sıkıntısı var. New Game Plus'a başladığın zaman <laughs> New Game Plus'a aldığın zaman oyunu seni en başa hiçbir boss öldürülmemiş.
Kötü bir program falan diyor böyle. <laughs>
Yani sıfıra atıyor seni.
Evet.
Ve senin e, bir boss'u, Mohg'du ismi yanlış hatırlamıyorsam, o, onu öldürmen gerekiyor ki D L C'yi başlatabil. O da bayağı oyunun yüzde yetmiş beş seksenlik bölümünde. Yani baştan bir yüz saat oynaman gerekiyor oyunu. O yüzden hiç şey yapmayın. Yani normal bitirin, New Game Plus'ı başlatmayın. Gidin şeye geçin. E, D L C'ye geçin ya da bitmiş bir şeyiniz varsa D L C'ye geçin. Ama öncesinde bir tuşlara tekrardan alışın. Çünkü gerçekten çok zor. Zaten eleştiri de bu şekilde. Performans sebebiyle de bir eleştiri var. O çok haklılar o konuda. Zorluk kısmında da şöyle. Elden Ring gerçekten de bu yani level'ını gereksiz artırarak en zorlu bossları bile biraz daha kolay geçebiliyordum. Birkaç boss hariç. Mesela işte Malenia, Malenia boss'unu e, çok rahat geçe, şey, çok rahat geçemiyordun istediğin kadar level kassan da. Ama diğerlerini çok rahat geçebiliyordun.
Bir de boss savaşlarından bir tanesi de torrent'i, yani atımızı kullanabildiğimizle alakalı bir gelişme vardı.
Final Boss'ta, aynen Final Boss'ta normal Elden Ring'in normal versiyonunda, yani D L C'yi söylemiyorum. Final Boss'ta e, Elden Beast'te normalde e, Torrent'i, atı kullanamıyorduk. At, at moda keçi mi anlamadım. <laughs> Onu kullanamıyorduk. Yeni güncellemeyle artık orada kullanabiliyoruz.
Ki zaten torrent kullanmayın <laughs> falan diye böyle.
Evet, Torrent kullanamıyoruz. <laughs> Ya o başka bir konu da o. Hani şey bayağı zorlaştırıyordu ama şey anlamında zorlaştırıyordu.
Ben konuyla ilgili bildiğim bütün bilgileri sıkıyorum ki yani sana ben pas atayım biliyormuş gibi gözükeyim.
Aynen afa, fark ettim. Bilgi atıyorsun bana şu an.
Çünkü her oyunu takip etmeniz mümkün değil.
<laughs>
Her editörün de ilgi alanları farklı.
E tabi.
Yani çünkü ya baktığın zaman bir Steam kütüphanesinde bile kendimi nasıl bak savunacağım.
<laughs>
<laughs> E, bir yılda böyle beş altı bin tane oyun çıkıyor. Her birini oynamak mümkün mü? Mihirim falan diye böyle.
Değil. <laughs> Ya o torrent kısmında da şöyle, orada bir zorluk katıyordu torrent'i kullanamamak ama zorluk şeydi, hani doğal bir zorluk değil, amelelik katıyordu.
Hakikaten.
Çünkü boss çok uzaktaydı ve sürekli senden kaçıyordu.
Evet.
Allah bir oraya koş, kaç geri öbür tarafa koş. O zordu. Bunu çözmüşler. Bence güzel. Performans e, sorunları çözülür birkaç haftaya ama gerçekten sorun Elden Ring'in, evet, Elden Ring'in normal yani ilk çıkış sürümünde de vardı.
O bütün Souls oyunlarında da genelde hani bu şeydir, yani ilk çıktığında bir performans sıkıntıları yaşatır.
Aynen. Evet. E, D L C'nin zorluğu konusu enteresan bir konu. Gerçekten de Miyazaki ve ekibi şey istemiş yani. Hani bu oyun siz istediğiniz level olun fark etmez, zor yapacağım demiş. Zaten sizi biraz sıfırlıyor gibi.
Ya peki hakikaten yani olabilecek en iyi seviyeye gelsem gerçekten rahat geçebileceğim bir nokta yok mu bu D L C'yi?
Yok. Çünkü aslında sen D L C'ye başladığın gibi oyun seni bir anlamda sıfırlıyor. Yani e, senin o aldığın tüm level'ları tamam bunlar benim için önemsiz.
Hı hı. Evet, bir yandan rüzgardan <laughs> kapımız da açıldı ama hiç kesmeden devam ediyoruz.
<laughs> Hiç kesmeden abi.
Buraları kesmiyorum, doğallık.
<laughs> Yani o şey yani seni biraz sıfırdan başlattığı gibi oluyor.
Bazen oluyor böyle şeyler.
O yüzden hani şey sıkıntı. Hani hiç aslında kendini kasmamışsın gibi, level up yapmamışsın gibi oluyor. Ama zor mu? Bayağı zor. Ama haksız bir zorluk mu? Mesela Cuphead'in zorluğunu ben haksız bir zorluk olarak görüyorum.
Ha.
Bence haksız bir zorluk değil diyorum. Ee, sonraki haberimize geçebiliriz istersen.
Ki zaten hani şöyle bir şey var. Yani Souls oyunlarından bir şey daha katayım, bir bilgi <laughs> daha sıkayım.
<laughs>
Hani bilen birisini izlerken kolay gibi gözüküyor ya.
Evet.
Aslında olay biraz da karşındaki bossların şemasını öğrenmekten geçiyor ama son zamanlarda sanki ilk Dark Souls'larda veya Demon Souls'taki kadar zorlayıcı olmadığı yönünde konuşuluyordu. Yeni Souls-like oyunların, Souls serisinin devamını veya bu oyunların işte daha öncesinde çıkan neydi oyunun adı?
Aha. Sekiro.
Sekiro ve bunda. Zorluk seviyesi aslında belki de eski seviyesine geldi de diyebiliriz bir noktada.
Ya evet ya şimdi Elden Ring'in şu an D L C benim galiba oynadığım en zor
Yoksa şimdiye kadarki en zor şey bu mu diyebiliriz? Diyebilir miyiz? Ya mesela Demon Souls'tan falan da zor mu?
zor bence.
O kadar diyorsun.
Bence zor. <laughs> Yani bir de şey de olabilir.
Peki.
Hani Elden Ring bir tık daha kolay gelmişti ama kolay gelmesinin sebebi oyunun kolay olması değildi. Ben level'ı çok kasmıştım. O şekilde çok daha rahat geçiyordum.
Hı.
Böyle bir rahatlığı vardı. Bunda olmadığı için bir anda çok hani ama düşünüyorum mesela bazı bosslar da şey oluyorum böyle oynuyorum. Hani yüz kere ölmüşüm. yüz bir diyorum ya ne yapmam lazım şu an.
Heh.
<laughs> Hani onu da hissettirdi. E, buradan sıradaki haberimize geçelim.
Geçelim.
E, siz bu videoyu eğer Perşembe günü izliyorsanız saat altıda yayına girecek. Belki bir iki saat gecikme olabilir duruma göre. E, saat sekizde de Steam'in meşhur yaz indirimleri başlıyor.
Yani biz bu videoda yaz indirimlerindeki oyunları size anlatamıyor olacağız.
Evet.
Çünkü video çekildikten sonra indirimler başlayacak.
Aynen. Ama hani bilin ki siz bu videoyu izlerken Steam yaz indirimleri başlamış olacaktır. Gidip bir bakın.
Sen bu videoyu izlerken ben çok uzakta bu videoyu kurguluyor olacağım <laughs> gibi.
<laughs> Yani Steam tabii dolara geçişiyle biraz bizden uzaklaştı ama hala güzel fırsatlar oluyor.
Ki bazen hakikaten kura rağmen diğer platformlar oranla daha uygun olan oyunlar olabiliyor.
Çok evet. Bir de hani Epic Games'te olmayan oyunlar falan da oluyor.
O da çok önemli bir etken.
O yüzden hani e, güzel olabiliyor. Bakmakta fayda var.
E, diyoruz. Son haberimize geçiyorum buradan.
Geçelim.
Biz yine e, bayram tatilindeyken Nintendo biliyorsun Nintendo Direct isimli o klasik sunumunu yaptı. Herkes e, şey bekledi tabii ki. Yeni Switch duyurulacak mı diye bekledi ama sunumdan birkaç saat önce yeni Switch konuşmayacağız diye söylediler.
Ama yok.
E, oyunlardan biraz şey yaptılar. Öyle hepsini teker teker uzun konuşamayız burada ama.
Ki Nintendo kitlesi yok. Olsa konuşuruz belki de.
Aynen. Ya mesela benim burada en çok dikkatimi çeken iki oyun var. Tabii ki en çok dikkat çeken Metroid Prime dört e, Beyond isimli oyun.
Evet.
iki bin yirmi beşte çıkışını yapacak, artık çıksın lütfen. Bu oyun tabii iki bin yirmi beş denilince akla şöyle de bir şey geliyor. Demek ki yeni Switch'e de gelecektir.
Olabilir. Çünkü
Belki hatta yeni şey gibi olabilir mi? Böyle yeni Switch'in çıkış oyunlarından ama eskiye de biraz daha düşük performansa getirdik.
bu biraz Switch'in çıkış dönemi gibi olabilir. Hani Wii U'ya da çıktı mesela Zelda ama esas Switch'te oynanabilir gibiydi.
Ben zaten evet ya çok fazla oyun duyuruldu. Ben anlamadım bu kadar.
Yani bu oyunlarda hem Switch'ten artık son bir vuralım hem de yeni konsola da oyun kütüphanemiz olsun gibi bir şey olabilir.
Ya bir de şey bir aynen. Ya maksimum bir yıl içerisinde yeni Switch çıkacak ama duyurulan oyunlara bakıyorum sanki Switch, yeni Switch'e daha iki üç yıl var.
Ya işte, ya, ya Nintendo hep farklı bir kafada ilerliyor zaten.
Evet, aynen. Ya şunu mesela işte bir önceki nesilde işte böyle sonlara doğru yavaş yavaş tükenmişlik <laughs> sendromu başlıyordu. Xbox zaten hani komple <laughs> gitti.
Ya
PlayStation yine Ghost of Tsushima ve Last of Us Part iki ile biraz bir şeyler yaptı ama e, Switch başka, yani Nintendo başka.
tabii.
Hemen oyunları bir sayayım. Metroid, Metroid Prime dört Beyond var.
Say bakalım.
iki bin yirmi beşte çıkış yapacak. Bayağıdır bekliyoruz bu oyunu.
Bir tane daha önemli bir oyunumuz var.
Ha, ikinci oyunda zaten benim yine en çok beklediğim yapımlardan birisi. Bilmiyorum bundan bahsediyorsun ama Zelda.
Evet.
Ha, e, <laughs> Echoes of Wisdom.
<laughs> Yani
E, böyle <laughs> evet yani ben şey Mario Luigi'ye de biraz heyecanlandım.
yok bak kenarda bir Yoshi oyunu vardı, ben onu diyordum. Tabii ki de Zelda'dan bahsediyorum.
Onu diyeceksin sandım. E, gayet güzel. Bu oyuna da çok heyecanlandım. Böyle yeni Zelda gibi değil, eski Zelda'lar gibi olması da çok e, aynen çok hoşuma gitti.
Tarzı çok farklı. Ki zaten önceki oyunun yanlış hatırlamıyorsam öyle bir üçleme yapacağız falan dememişlerdi.
Tabii canım, zaten bu son oyundan sonra bu yeni nesil Zelda bitti demişlerdi.
Öyle bir şey yoktu. Hı-hı. Evet.
Değiştireceğiz tarzı demişlerdi. Bu yeni tarz mı bilmiyorum.
Ki Zelda'nın zaten geçmişine baktığın zaman daha böyle iki boyutlu versiyonları var. Aslında Mario oyunları gibi çok farklı işte platform ağırlıklı olan oyunları var.
Tabii.
Daha dövüş odaklı oyunları var. Birçok şekilde Zelda oyunları karşımıza çıkıyor. Bu da onlardan bir tanesi aslında.
Aynen.
Yani şaşırmamak lazım.
Evet. E, onun dışında Mario Luigi işte Brothership var. E, bu başka bakıyorum.
Abi,
Yeni bir Switch Lite özel sürümü duyuruldu. Hyrule Edition. <laughs>
ya Hyrule Edition'ı daha önce üç D S'te de yapmışlar diye hatırlıyorum.
Olabilir.
Çünkü yani sevilen karakterlerini konsol teması olarak kullanmayı seviyorlar.
Aynen.
Kontrolcülere vesaire de işliyorlar. O konuda çalışıyorlar.
Nintendo World Championships N E S Edition var. Ee, Switch Sports Basketball ücretsiz güncellemesi geliyor. Donkey Kong Country Returns H D <laughs> sürümümüz var. Ee, Luigi's Mansion iki yine H D sürümümüz var ki bu bugün
Ya ben Luigi's Mansion'dan yeni bir duyuru daha çok.
ha şöyle şunu söyleyeyim. Luigi's Mansion iki H D sürümü bugün çıkışını yaptı.
Evet.
Ee, ona ulaşabilirsiniz.
Ben onu üç D S'te oynamıştım tabii. Zamanında. Hey gidi günler.
Luigi's Mansion iki.
üç D S, üç D S'te. üç D S çok güzel konsol değil miydi?
Çok güzel konsoldu.
Bence evet. Bunun dışında
üç D S X Large'dı hatta. New üç D S X Large. O da, o da çok acayip bir konsoldu ya.
evet. Bence en dandik konsol da şey.
Düzü ve X Large'ı, en dandik hangisi?
Sen söyle, sen söyle.
Düzü ve X Large'ı çıktı, sonra New üç D S ve New üç D S X Large çıktı.
Aynen.
Hatta bazı oyunlar eski sürümde oynanamıyordu donanımsal yetersizliklerden.
Evet.
Arada ne kadar fark vardı bilmiyorum ama güzeldi.
Ya üç D S ama genel olarak güzel bir konsoldu. Ben şeyi hiç anlamamıştım. D S Lite.
Ha.
Çok yani geçenlerde buldum bir arkadaştan, bir kurcaladım. Belki bir video çekilir falan diye baktım ama yok yani.
Çok çekilmez miymiş?
Yok ya, çok eski böyle ekran küçücük böyle falan. Ee, onun dışında işte Lego Horizon Adventures var. Bu yine bayağıdır konuşuluyor.
Le- Lego'nun zaten el atmadığı bir yer kalmadı.
Aynen.
Oreo gibi.
Stray geliyor. Bu kedi kontrol ettiğimiz yapım Switch'e geliyor. Hello Kitty seversin. <laughs>
Bak, bir Fenerbahçeli olarak vakti zamanında Hello Kitty ile bir anlaşma yapmışlığımız var yani.
Aynen.
Öyle bir durumumuz var.
Ee, bunun dışında ilgi çekenlere bakıyorum. Ee, Disney Illusion Island var. Geçtiğimiz yılın en iyi aile oyunu kategorisine adaydı. Ben de oynadım. Gerçekten bir aile oyunu.
Ki aile oyunu deyince de zaten Nintendo. <laughs> Yani
Aynen. Ee, Funko Fusion var. Bu ne alaka anlamadım. Darkest Dungeon iki güzel bir haber. Ee, Looney Tunes yine güzel. Metal Slug, E-Tech Reloaded, Marvel versus. Capcom. O kadar çok duyurdular ki bu arada yani.
ya artık Reloaded'lardan da biraz gına geldi ama yani gerçi yeni bir Metal Slug oyunu da beklemek lazım mı bilmiyorum.
Evet. Bence gelir ya. Yani gelir de güzel olur ya anlamında.
Ya o kafada olsun yine böyle arcade makinede oynuyormuşum hissi versin, tamam.
Tabii tabii. Aynen. Yani şey olsa ya, e, third person bakış açısı triple A falan.
Böyle Uncharted gibi falan bir şey ya da God of War gibi bir şey yapıyorlar hani.
<laughs> O çok acayip olur.
Silahlarla falan böyle.
Kesin kötü olur. <laughs>
Ya onun o versiyonu zaten Doom bence hani.
Yani evet evet.
Biraz.
Wolfenstein belki.
Ya da Wolfenstein olabilir hani öyle kargaşa içinde.
Aynen olabilir. Ama o kadar vahşet yok Metal Slug'da.
E, tabii yok ama hani patlama çatlamalardan dolayı.
Geçenlerde İngiltere'de bir yolcu otobüsünde Metal Slug oynadım. Otobüsün ekranında.
Otobüsün ekranında.
Vallahi bak. Warner Bros.
Her şey koltuğun arkasında ekran mı var?
Her koltuğun arkasında olan ekranı.
Ya bayağı şehirler arası yolcu oto- otobüsü gibi.
Ya şöyle, Warner Bros'u biliyorsun, stüdyosu bu Harry Potter.
Warner Bros <laughs> biliyorum.
Warner Bros'u biliyorsun. Ya Harry Potter müzesi var ya Londra'da.
Aha.
Ona gitmiştim. Orada bir otobüse şehir merkezine seni geri götürüyor. Hepsinin arkasında bizim bu şehirler arası, şehirler arası otobüslerde olduğu gibi ekran var. Ne varmış diye kurcalarken Harry Potter filmi var tabii ki. <laughs> Ve Metal Slug vardı. Çok garip.
<laughs> Maskeli Beşler Irak falan olsa ya orada böyle.
Keşke videosunu çekseydim bak. <laughs> Çok <laughs> Kolpaçino.
<laughs> Biz, bizdeki şehirler arası otobüsler öyle.
<laughs> Aynen, doğru.
Hatta çok kasan böyle Simrol falan yazıyor ekranda, bir türlü açılmıyor falan.
Aynen, of. Çok kötü ya. Neyse.
Eskiden daha da hatırlarsan her şeyin yanında kulaklık falan vardı. Senden önce inen yolcunun kulaklığı falan.
Aynen.
Neyse ki değişti bazı şeyler.
Hijyen. <laughs> Evet.
Evet.
Ya bu haftalık bu kadar diyebiliriz o zaman. Ee, aynen.
Euro iki bin yirmi dört ile başladık.
Spor dolu bir <laughs> spor dolu bir hafta oldu.
Kolpaçino ile bitirdik. Gerçekten değişik bir program oldu.
Ee, Türkiye'nin de milli takımımızın başarısının devamını diliyoruz. Bu arada bizlere abone olmayı unutmayın. Şu anda D H Plus'tasınız. Bunun dışında e, maç tahmini istesek olur. Çünkü maça daha var. Avusturya Türkiye maçı için sizden skor tahmini istiyorum.
Senin tahminin ne?
<laughs> Benim skor tahminim iki sıfır Avusturya.
Avusturya kazanacak diyorsun.
Evet.
Ben maç bir bir uzatmaya gidecek diyorum.
Keşke. <laughs>
E, uzatmalarda artık alır mıyız, penaltılara mı gider bilmiyorum ama yani böyle hop oturup hop kalkacağımız, bir türlü rahat edemeyeceğimiz bir maç bekliyorum ama umarım Hırv- Hırvatistan maçı gibi olur.
Ben de
Euro iki bin sekizdeki Hırvatistan gibi bir son olur.
ha.
O kadar zorlamasın, kalp krizi geçirttirmesin ama hani uzatmalarda alalım, penaltıya kalmasın falan öyle bir şey beklerim.
Ya ben iki sıfırı evet ya yeter artık. Ya ben iki sıfırı da şöyle diyorum. Hani biz yine çok güzel oynarız ama işte onlar böyle kontradan falan bir şekilde iki tane gol atarlar. Hani bizim iyi oynayıp ama maalesef böyle iyi oynadık çocuklar ama olmadı bir sonraki turnuva dediğimiz bir e, maç bekliyorum ben. Tabii Portekiz gibi böyle net yenildiğimiz maç beklemiyorum kesinlikle, bunu söyleyeyim.
Yok.
Tabii ki gönül ister ki çok rahat bir şekilde yenelim ama Avusturya gerçekten güzel bir takım.
Yani özetle sen işini kış tut, yaz çıkarsa bahtına tarzında bizim tercihlerimiz var.
Aynen öyle.
Umuyoruz ki düşündüğümüzden daha kolay bir maç olur. Dediğimiz gibi siz de yorumlarda skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın.
Skor tahmini.
Bu her ne kadar bir oyun programı olsa da <laughs> gündemi her zaman takip ediyoruz diyelim ve artık kapatalım.
Aynen öyle. Evet, o zaman direkt önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.